Merhaba, hoş geldiniz.
Bugün sadece hama boncuklarını ve tablolarını tanıtacağım. Herhangi bir şey yapmayacağız. Neler yapabileceğimize bakacağız. Daha sonra istediğiniz bir şey olursa video olarak yapabiliriz. Canlı yayında yapabiliriz. En çok bu tabloların nereden alındığını soruyorsunuz. Trendyol gibi platformlarda bulabiliyorsunuz. Markası da yazıyor. Bu şekilde. Şimdi ilk tablomuz bu. Eğer ilk kez yapacaksanız bu çok uygun. Bakın bütün şekiller var. Ya da bu da uygun. Yeni başlayacaklara. Bu ikisi çok uygun. Bunlar da biraz daha büyük yapmanız için. Bu şekilde. Bunlar şeffaf ama diğerlerine göre daha büyükler. Böyle. Şimdi şurada boncukları da göstereyim size. Boncukların durduğu yerde burası. Bu boncukları almak için de bu şekilde cımbızlar gerekiyor. Bu metal, en rahatı metal. Tavsiye ederim. Plastikler biraz daha zorluyor. Yani şu hiçbir şekilde işe yaramıyor. Bunu söyleyebilirim. Ucu bu şekilde olanlar. Ama bu şekilde tam cımbıza benzeyenler gerçekten işe yarıyor. En rahat bunlarda olursunuz. Ya boncukların da kaliteleri var. Kaliteli seçmeye çalışın çünkü eriyor. Daha kalitesizler var, şu şekilde poşetlerde satılıyor. Bunlar çok rahat erimiyor. Birbirlerine iyi yapışmıyor. Bunlar güzel mesela. <clears throat> Daha sonrasında boncukları tabloya koyduğunuzda bir örnek göstereyim size. Diyelim burayı doldurdunuz, boncukları koydunuz, hepsini yerleştirdiniz. Daha sonra herkesin evinde olan bu şekilde bir fırın kağıdı. Yani özel bir kağıt değil bu, fırın kağıdı, yağlı kağıt diye geçer. Bu şekilde kesin, bakın boyutu ne kadar olabilir diye şöyle hesaplarsanız üstüne yerleştiriyorsunuz. Şöyle yapayım. Sonra bunu ütülüyorsunuz. Şu an ütüm yanımda değil. Bugün herhangi bir şekil çizmeyeceğimiz için.
Ben kimseye hazırlamıyorum. Tamamen hobi amaçlı yapıyorum. Bu şekilde. Bunu koymadan sakın ütü basmayın. Yoksa tablayı yakarsınız. Ağızları eğilir bunların. Önce yağlı kağıdı koyuyorsunuz. Şeklinizi buraya dizdikten sonra yağlı kağıdı kapatıyorsunuz ve ütülüyorsunuz. Ütüyü öyle çok fazla tutmayacaksınız. 10 saniye tuttuktan sonra hemen bu şekilde bir ağırlık. Bu bir kesme tahtası benim için. Bu şekilde koyuyorsunuz ve soğuyor burada. Soğuduktan sonra da çeşitli şekiller yapabiliyorsunuz. Ben size şimdi göstereyim yaptıklarımdan. Şimdi alıyorum bunları. Yani hobi amaçlı bu tamamen. Siz de yapabilirsiniz. Evde güzel oluyor. Bakın şu yaptıklarımdan bir tanesi. Kalp şeklinde. Kitap ayracı. Bu arada buraya yani istediğiniz şeyi bağlayabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Önemli olan boşlukları iyi bırakmak. Güzel şekilde ütülemek. Bakın burada da yaptığım birbirine geçen bir kaktüs var. Şu şekilde birbirinize geçirdiğinde böyle durabiliyor ayakta. Üç boyutlu gibi oluyor yani. Ya da bu şekilde bardak altlığı yapabilirsiniz. Anahtarlık. Bu arada bunların hepsini kendiniz almanız gerekiyor. Kullandığım ürünleri göstereyim size. Bunlar silikonlar. Silikon niye gerekli? Bu şekilde magnetleri kullanırsanız, buzdolabı magneti olarak yapmak isterseniz magnetleri bunların arkasına yapıştırmak için kullanabilirsiniz. Sıcak silikon tabancası alıyorsunuz bir tane. Bu şekilde. En küçüğü yeterli oluyor. Sıcak silikonu sıkıyorsunuz arkasına. Daha sonrasında da mıknatısı yapıştırırsınız. Biter. Gayet güzel bir anahtarlık oluyor. Ya da magnet, ne yapmak istiyorsanız.
Ya da ip kullanıyorsunuz işte. Ayraç yaparken. Bakın ipler. Nasıl ip kullanmak istediğinize bağlı. Tamam. Her şeyi kullanabilirsiniz. Tamam, hayal ürününüz yani. Ne düşündüğünüze bağlı. Ne yapmak istediğinize bağlı. Hani yaptığım nazar boncuğu. Böyle ürünler yapıyoruz. İstediğiniz ürünleri söylerseniz bir sonraki canlı yayında da yaparız beraber. Hoşunuza giden şeyleri. Zaten yorumlara yazıyorlar. Çilekli kek yap. Nintendo yap. Yaparız onları. Basit desenler. İstediğiniz desenleri söylemeniz yeterli. Ne desen yapmak istiyorsanız örnekleri hazırlarız. İsterseniz burada yaparız, isterseniz canlı yayında zor olur derseniz, sıkıcı olur derseniz normal video olarak koyarız. Ama işin özü bu. Önemli olan cımbızlar ve tabloların iyi kullanımı. Cımbızlarla çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim size. Çünkü bunları bir süre sonra almak zorlaşıyor. Büyük şekiller yaptığınızda. Bu şekilde alıp alıp koyacaksınız. Gibi. İstediğinizi yapabiliyorsunuz zaten. Beğenmediyseniz de buradan ikişer ikişer alabilirsiniz. Ben bazen ikişer ikişer koyuyorum. Videolarımda denk geldiyseniz. Güzel oluyor. Eğlenceli bir hobi. Yapmak isteyen varsa. Evet. Yani tabloları bu şekilde. Bunları kullanıyorum ben. Ama en çok kullandığım ne derseniz bu. Videolarda. Ve şu. Çünkü daha rahat gözüküyor. Şeffafları çok rahat göremiyor olabilirsiniz. Bunları genelde videoda şekil hazırlamak için kenarda bekletiyorum. Videoya çekerken. Kenarda bekliyor. Oradan alıp koyuyorum. Videoda daha hızlı olsun diye. Daha önceden planladığım bir şekil varsa. İstediğiniz şekilleri söylerseniz yaparız. Evet. En rahatı bunlar zaten. Ben de bunları öneririm. Hem çok sağlam uçları.
Sağlam olduğu için de ütüde yanma ihtimali yok ama kesinlikle ütülemeden önce yağlı kağıt koyuyorsunuz. Yoksa erir. En sağlamı da erir yani. Çiçek yaparız. Çiçek olur. Çiçekten ayraç mı yapalım? Normal çiçek mi yapalım? Çiçeği yapacağım. Tamam. Bir sonraki canlı yayında çiçek yaparız ya da video olarak atarım. Bakarsınız ona. Ne istiyorsanız onu yaparız. Her şey yapılabiliyor çünkü. Önemli olan sizin fikir vermeniz zaten. Çünkü bir anda oturunca aklınıza gelmiyor ne yapsam diye. Ama siz fikir verince daha rahat oluyor. Tamam, video olarak atarım. Daha hızlı olur. Çünkü burada bayağı yavaş olur bu. Daha kolay şeyler yaparız yani. Bu arada çiçek demişken şöyle bir çiçek yapmıştık. Bardak altlı olarak. Bu da çok şık duruyor. Videolarda var izlemek isterseniz. Yani bu magnet de olur bu arada. Buralara magnet yapıştırırsınız. Dediğim gibi sıcak silikon kullanarak. Buzdolabında çok güzel durur. Pinterest'ten bakıyorum. Pinterest'ten bakmaz olur mu? Yoksa nasıl fikir gelecek? Ama önemli olan sizin ne istediğiniz. Yoksa Pinterest'te milyon tane çeşit var. Desen var. Pinterest'ten bakıyorum. Hatta ben de Pinterest'e atıyorum. Orada da var bu kanal. Yaptıklarımı atıyorum yani. Tamam, ilk yayınımız bu şekilde olsun. Daha sonra hem şekil yaparız. Kim ne istiyorsa. Hem konuşuruz. Aklınıza takılan şeyler, yapamadıklarınızı. İyi akşamlar.